Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Evet, yarın bayram arifesi ve tatlılarımızı yapma zamanı geldi. Şimdi herkes baklava gibi tatlılar yapıyor. Ben çok daha hafif, zaten fazla gelip gitme olmayacağı için bir Kıbrıs tatlısı yapalım dedim. Farklı bir tat, gösterişli, havalı bir tatlı. Bence e, denemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben malzemelerini sayacağım. Şerbet için iki su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı suyumuz var. Kreması için bir vanilya, bir litre süt, bir paket krem şanti, bir bardak buğday nişastası, yarım bardak toz şeker. Ve kekimiz için bu unsuz bir tatlı. Onun yerine galeta unu kullanacağız. dört yumurta, bir bardak ceviz, bunları e, ufalayacağız, robottan geçireceğiz. bir su bardağı sıvı yağımız var. Ayçiçek yağı kullanıyorum. bir bardak Hindistan cevizi, bir bardak toz şeker, bir bardak galeta unu, bir vanilya, bir kabartma. Malzemelerimiz bunlar. Burun tatlısı olarak da geçiyor, Yunan tatlısı olarak da geçiyor. Unsuz, çok lezzetli, gerçekten çok güzel bir tatlı. Ben hemen yapımına geçiyorum. Hadi bakalım malzemelerimizi hazırlayalım. Evet, şerbetimizi koyduk. Şerbetimizi hazırlayalım. O zaten kek olana kadar ıl-, ılıyacaktır. Şerbetimiz bu şekilde kaynayacak. on dakika kaynattıktan sonra birkaç damla limon sıkıp şerbetimizi bırakacağız. Kaba yumurtalarımızı kırdık. Şimdi toz şekerimizi koyuyoruz. Toz şekerle iyice çırpıyoruz. Şekerli yumurtayı çırptık. Şimdi bir bardak sıvı yağımızı ekliyoruz. Onunla da çok hafif çırpıyoruz. Sıvı yağı da çırptık. Şimdi bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı ceviz, yani böyle ufalanmış olacak. Bir su bardağı Hindistan cevizini de koyuyoruz. Bir vanilya, bir tane de kabartma tozunu koyuyoruz. Bunu yavaşça karıştırıyoruz. Direkt mikseri koymuyorum ki sağa sola sıçramasın diye. Şöyle hafif ıslatıyoruz tüm malzememizi. Evet. Şimdi mikserleyelim.
Dikdörtgen borcam tepsimizi alıyoruz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyoruz. Tepsinin her yerini yağlıyoruz. Yanları, her yeri güzelce yağlıyoruz. İsterseniz katı yağ da kullanabilirsiniz, fark etmez. Nasılsa şerbetleyeceğiz. Yapışma gibi bir sıkıntısı olmaz. Şimdi kekimizi döküyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi yüz yetmiş derece fırına, ısı, önceden ısıtılmış fırına koyacağız. Ama e, iyice kızarmasını bekleyeceğiz. Takribi yirmi yirmi beş dakika kadar pişiyor. Şimdi tatlımızı fırına koyalım. Kremamız bu şekilde göz göz atmaya başladığı zaman en fazla bir dakika daha pişirsek yeterli. Çok çok güzel bir kıvam aldı. Şöyle dibi tutmasın, devamlı karıştırın. Şimdi bunun üstüne bir paket krem şantimizi döküyoruz. Ah, pardon, büyük bir hata. Bunu yavaş yavaş yedirelim. Çok şahane bir krema oldu. Mis gibi de vanilya kokusu geliyor. Böyle iyice özdeşleştirince ocağın altını kapatıp kremamızı ılımaya bırakıyoruz. Evet, kremamız hazır. Kıvamı böyle olacak. Ocağın altını kapatıp kenara alıyoruz. Kekimiz hazır. Tam yirmi beş dakika pişti. Pamuk gibi bakın. Çok güzel. Kekimiz soğudu. Şerbetimiz ılıdı. Biraz daha soğudu ılıktan. Böyle çok yavaş. İsterseniz birkaç yerini delin ama bakın hemen çekiyor. Sıfır un. Sırf bir bardak galeta unuyla yapılmış. Çok hafif. Hiç iç baymayan, rahatlıkla tüketilebilecek bir tatlı. Şerbetini çekiyor. Bakın ne kadar hızlı çekiyor.
Şimdi kremasını hemen koyabiliriz. Çünkü hemen çekti. Kremasını şimdi ben yavaş yavaş üzerine yayacağım. Kremamız da ılık. Şöyle yavaşça dökelim. O incecik kekten ne oldu bakın. Yalnız en az üç dört saat dolapta bekletin ama ben mutlaka bir gün öncesinden yapıyorum. Hem tam içine çekiyor. Kreması katılaşıyor. Çok güzel oluyor. Evet. Fazla bir düzeltmeye de gerek yok zaten. Şöyle sallıyoruz. Üzerine bol bol Hindistan cevizi serpiyoruz. Şöyle bir paket. Elimde elli gramlık bir Hindistan cevizi var. Onun hepsini komple dökelim üzerine. Şöyle kenarlara da dökelim. Komple kaplayalım üzerine. Süslemeyi isterseniz cevizle, fındıkla, canınız ne istiyorsa, isterseniz sadece bu şekilde de bırakabilirsiniz. Evet. Şöyle. Ben de biraz biraz rondodan geçirdiğim cevizden koyuyorum. Şu şekilde de sonra dilimlerim. İsterseniz komple üstüne yayabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Evet. Kekimiz burada bitiyor. Umarım videomu beğenirsiniz. Tarifimi beğenirsiniz. Dener ve yaparsınız. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben şimdi buzdolabına koyup bunu yarın kesip size servisini göstereceğim. Yarın buluşmak üzere. Evet, incecik keki güzel kremasıyla harika Kıbrıs tatlımız hazır. Bu bayram çok hafif, çok lezzetli, hiç midenizi rahatsız etmeyecek bir tatlı. Yapmanızı tavsiye ederim. Umarım yapar ve beğenirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Abone değilseniz abone olun. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hayırlı bayramlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.